Selamlar. Bugün yatak odası bakım günü. Nevresim değişikliği yapıyorum ve yatağımı bir güzel süpürüyorum. Artık ne kadar çekiyorsa bu uç. Sonra kar gibi olan halımı temizleyip parkelerime geçiyorum. Parkelerimi de bir güzelden sonra fiber bezimi alıp mobilyalarımın camlı kısımlarını ve aynalı kısımlarını siliyorum. Böyle kıvrak danslarla. Aynalarımı da siliyorum. Dolabımın aynası çok olduğu için böyle camlı camlı muhteşem bir seçim yaptığım için onları da bir tozunu, izini alıyorum. Daha sonrasında kovamdaki suyu yenileyip bezimi de iyice yıkayıp camlarımı da bir el atıyorum. Çok fazla bir şey yok ama olsun. Temiz dursun. Sonra mobilyalarımı farklı bir bezle tozunu alıyorum. Şimdi yeri elimle silemedim. Dedim hadi bugün mopla sileyim, kolaylık olsun diye. Geç vakit olmuştu çünkü ama yerlerim yine parıl parıl parlıyor. Halımı serdim. Yepyeni nevresimimi serdim. Etraf ışıl ışıl, aynam, camlarım ışıl ışıl ve burada işim bitiyor. Haydi görüşürüz.